Oh, hello there!
Aa, lan oğlum. Dur, olmadı. He. Lan. Merhaba TTFM'ler. Bugün sizlerle birlikte Mario Forever'da Level FP adında bir oyun oynuyoruz. Ve şu anda Level FP ve FL adında değişik bir oyun oynayacağız. Yani şurada gördüğünüz gibi bir tanesi de FL, yani şurada görün. Bir tanesi FL, bir tanesi FP. Bu iki levelin yapımcısı zaten bu aynı adam. Ve adamın ismi zaten şeylerle dolu. Adamın yapımcısı şey rakamlarla, yani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 4 4 4 1. Yani adam telefon numarası gibi isim koymuş işte. Çok değişik. Ne start diyoruz. Level FP Poison Mushroom, yani zehirli mantarların olduğu bir level kendisi, çünkü ana ekrandan göründüğü halde öyle ve her yer mor. Evet, level FP F işte bakın, gördüğünüz gibi zehirli mantarlar aşağı doğru gidiyorlar. Ha, ölme sesi ne Super Mario Bros. Diye sesi. Ve kırmızı para var ve kırmızı paralar da 2 lira 2 TL arttırıyormuş. Tamam. Niye zıplamadı lan bu? Çok değişik bir level ya. Ha, şurada beetroot var, alayım. Oy, adam dakika hemen de Trump koymuş ya. Bu level çok değişik ve ilginç bir level. Yani harbi bu ne oğlum? Böyle harbi, harbi level bayağı ilginç. Gel aşağı sen bir. Ya şunun şöyle bir şey yapacağız. Şöyle zıplayayım. Dolan çekil. Aa! Oğlum ya orası zor işte. Ben bunun şeyine bakmıştım da. Yani mantık zor bayağı. Yani bayağı mantık zor yani. Şunu ben öldüreyim. Çok değişik ve çok ilginç. Allah lan, Trump düştü kafamıza. Bir de ben şunu öldüreceğim. Çık bakayım. Çıksana lan. Pirana çık. Çık pirana, çık çık. Çık lan ortaya. Tamam.
Şöyle. Oğlum yapamadık lan, bir dakika. Harbi bir dakika oğlum. Harbi orası sıkıntılı. Ben sadece mantar alacağım. Öyle yapacağım. Mantar alıp deneyeceğim. Level bayağı sıkıntı ve çok fazla şey var. Yani engelli yaratıklar, bak gene öldük. Oğlum bir durun lan. Dakika başı öldürüyorsunuz. Şöyle. Bir de yere iki tane poison mushroom koymuşlar ya. Allah'ım yarabbim. Şimdi ben çıldırmayayım mı burada? Şöyle oy, ölüyorduk lan. Ben şunu öldüreceğim ya. Bu çok kaşınıyor. Aslında şuradaki bütün tuğlaları kırayım ben bir. Heh tamam, şimdi şöyle. Hasar yiyeceğiz. Lan çık. Ya oğlum oha. Hadi. Koş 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 koş. Ya gene mi pirana? Oğlum çekilsenize lan. Zaten bir tane level zaten bu world değil yani. Sadece bir tane. Au! Lan her yere Trump koymuşlar. Ben şöyle zıplayayım. Oy. Ya ne kadar şeyi nasıl alacağım? Dur şurada görme şey var mıdır? Bir dakika. Bir dakika. He, anladım. Orada hasar yemeden gidecekmişiz. Bir dakika, ses geliyor mu lan oyunun? Ya şey ya, ölecekmişiz oğlum. Hasar yemeden gidecekmişiz öyle abi ya. Lan o kadar orada hasar yemeden gidecekmişiz. Şimdi anlaşıldı. Tamam oğlum ya. Oluyor oluyor zaten, oluyor. Aynen oluyor oluyor ya, oluyor. Ya şimdi bu oyunda tabi exe olduğu için bilgisayarda virüsü diye algılayabiliyor. Ama virüs taraması yaparsanız gidiyor yani. Bir de ben bayağı da bilgisayar kurcalamadım ya. Tabi makinede tarama falan istiyor. O da ayrı bir şey. Lan beetrootlar nereye gitti? Ulan hay yapacağınız sisteminize Allah lan, ölmek oğlum. Ben ölmek istemiyorum. Gel lan. Gel bakayım. Çık. Lan çıksana lan. Lan gelecek şimdi adam. Swamp'ı da öyle bir yere koymuşlar ki. Allah'ım yarabbim. Dur. Ben şimdi seni nasıl öldüreceğim? La bir dur. Şöyle aşağı in. Şöyle. Aha. Aha öl. Tamam dur, kaç. Ya hayır ya oğlum, şaka mısın sen ya? Ay şaka mı yapacağınız işe? Lan ikide bir öldürüyorsunuz be. Harbi çıldırıyorum.
Lan oğlum zıpla oğlum, sen de zıpla lan, zıpla lan. Zıplamıyor oğlum yani, çıldıracağım, kaç defa F3 attım, yeter lan. Lan oynamaya oynamaya körelmişim lan. Bayağıdır Mario Forever oynamaya oynamaya. Bak oğlum bak, gene aynı boku yapıyorsunuz, sonra sinirleniyorum. Yani çık sen bir daha. Öl ya, harbi öl. Ya anasını dur ya. Sıçacağım yapacağınız şey yani, her dakika başı saçma sapan yaratıklar falan koyuyorsunuz. Lan bir dur. Şöyle öldüreyim seni. Şuna ben alayım ben ya. Şu öndekini alacağım. Şu pirana aşırı kaşındı, hemen öldüreceğim ben bunu. Öl bakayım. Harbi bu pirana aşırı kaşındı. Yani ben öldürdüm yani, bana ne. İkide bir ateş atıyor gerizekalı şey. Dur, aa dur lan, öldü atabilir şöyle. Ha. Tamam, çok iyi. Bravo. Lan hay anasını, Rem'den mi yaptınız oğlum bu oyunu ya? Kafa çarpma olayı var. Dur şuradan yakırayım çıkayım. Şöyle hasar yemeden gitmem lazım. Şöyle. Çık sen bir daha. Hadi çık. Şöyle öldür. Heh, sen de dakika başa her boka trap koydunuz. Aferin oğlum ha. Şunları öldüreyim ya. Şuna da aşağı gitsin bir. Her yerde poison mushroom. Her yerde her boka poison mushroom. Bu ne arkadaş? Dur şuraya kırayım. Ya hay abi, şaka mısın sen lan? Dur hasar yiyeyim bari. Şöyle hasar yiyeyim dur. Aha girdim lan içeriye. Dur. Aha orada da poison şey. Aha checkpoint. Lütfen. Yes. Sonunda lan. Harbi yeter, yetti artık. Ulan her yerde poison mushroom koymuşlar tabi. Lan ne? Her yerde poison mushroom var lan. Bir dursanıza bir dakika. Şöyle bir nasıl geçeceğiz? Şöyle bir şey yapabilir miyim? Lan çekiç, koş koş koş. Aha bunu da öldür. Tamam. Lütfen orada şey olmasın. Heh, şöyle. Bu ne lan? Bu ne lan? Oy. Oy. Oy, fılır fılır dönüyor. Abo. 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 Lan ben koşarım direkt. Lan aşağı insenize. Wait bir dakika, iki tane Mario mu? Lan anam lan dur oğlum.
Dur. İki tane Mario koymuşlar lan. Yok. Ya da anlamadım lan, nasıl iki tane Mario olabilir? No way. Mario copy yourself. Mario kendi kendini mi kopyaladı? Ne yaptı lan? Bir şeyler yaptı. Şöyle bir şey yapabilirim. Dur şöyle. Sen böyle. Lan bir gidin lan bir. Yürü git. La oğlum dur ya Allah, bak şimdi sinirlendirecek ha. Şöyle direkt pause'a bas, dur lan. Oğlum bu level niye bu kadar zor lan? Şöyle geçeyim dur. Her boka fire, her boka mal mal yaratıklar koyuluyor ya. Öl lan. Çekil. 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 Bak ilerlediğim anda atacaktı. Hissettim çünkü. Dur lan. Şunlara bir can kasar mıyım lan? Aa dur. Öldürme lan. Lan oğlum. Lan bir tane daha şey olsaydı olurdu. Lan bir dur. Oha, az kalsın hasar yiyordum. Aa gelme lan. Lan yürü git. Pis. Pis. Yürü git. Pis. Horseman oğlu ya. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Bir de Yoshi ba. Meow. Yoshi de var arkada. Dur lan. Öldürmezseniz sevinirim. Tamam. Şöyle zıplayayım ben bir. Aşağı in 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 in. İndi. Sen de in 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 indi. Tamam. Oy. Bir dakika. Şöyle devam edelim. Ha! Dur. Sen aşağı in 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 in. Oğlum her yerde poison flower, poison flower diyorum. Poison mushroom koydular. Bu ne oğlum? Hadi lan. Hadi oğlum. Hayır. Lan bir dur. Hayır! Hayır! <laughs> Geçtik lan. Orada sonunda ölseydim aşırı küfür ederdim. Ulan sonunda geçtim. Oh. Tamam. Level FP'yi hallettik.
Oh tamam. Bunu hallettik. Şimdi level FL'yi açayım. Tamam, FP ile işimiz bitti. Lan niye bu olmadı bu? Bir dakika. Ha, bir tane kalmış zaten lan. Şu mu? O hangisi? İki tane çık. Aa, bir dakika dur. FL'yi gördüm, dur. Şu olsun be. Evet. FP ile bitirdik. Şimdi FL'ye başlıyoruz. FL de gene aynı yapımcı. FL'de su leveli galiba. Evet, aynen balıklar falan var. Su leveli büyük ihtimal. Tabi su levellerinde genelde ne yaparız? Ateş alırız. Ateş flower'a ihtiyacımız var. Yani bizim amacımız öyle. Su levelinde ne yaparız? Çat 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 ateş atarız. Ve yanıt vermiyor diyor. Oğlum ne demek yanıt vermiyor lan? Açılsanıza. Dostum. Alo. Bak jumpscare atarsan vallahi korkarım. Şaka yap dermişim. Mario Forever'da öyle bir şey yaparsa. Ah. Level FL. Bakın bu sefer Allah'a şükür şey yapmışlar, ismini koymuşlar yani. Önceki gibi şey yok. Bu sefer iyi. Tamam, level FL ve oha. Şaka, 600 saniye ne lan? Mamma mia yani resmi. Şöyle aşağı gideyim ben. Lan dur. Çekilsenize bir. Şöyle level FL. Dur şöyle aşağı gidelim. Lan dur. Şöyle biraz ses arttırayım da. Şöyle hop kay. Bunda da aynı mantık mı var lan? Bir dakika, ses geliyor mu oyundan? Aa, geliyor geliyor. Ama bayağı geliyor gibi lan. Şöyle aşağı ineyim ben bir. Bak çekiyor musun? Ara sıra kontrol ediyorum. Bazen çekmemeyi falan durduruyorum. Unutuyorum bazen mesela durdurduğum zaman. Ona dikkat ediyorum. Şöyle şu balıklar. Aa, ölmüyorlar. Abo! Dur lan, yukarıda şeyimiz vardı. Onu alayım. Yukarıda flower'ımız vardı. Onu almaya gidiyorum. Çekil. Çekil. Şunu alayım ben bir. Şöyle çekilin siz bir. Ya bunlar nasıl ölmüyorlar abi, çok saçma. Balıksınız ama ölmüyorsunuz. Şöyle. Aha. O can. İyi, can koymaları iyi olmuş. Geçenki World'de can koymadılar, bayağı sinirlendim.
Şöyle. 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 Aha dur. Şöyle geçeyim. Tamam. Oy lan ölecektik dur. Baya karışık lan bu ne? Her yerde şey var. Gideceğiz bir yerlere ya. Bakacağız, gözlemleyeceğiz. Şey lan bu Mario Forever Lost Map ben ikinci levelinde miydi? Onda da sulu bir yer vardı kocaman böyle. Onun gibi, onun biraz remastered versiyonu gibi olmuş. Dur lan. Ha, bitiş miydi zannettim. Bir tane daha flower çıktı. Onu hasar yedikten sonra alacağım. Şöyle aşağıya gideyim ben bir. Bu ne lan? Rotodiskler var. Abo rotodisk. Aa, bu sefer yukarıdan aşağı gidiyor. Vay vay, yeni öğrendik. Lan hayır, hasar yedim. Oh no. Oh no. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü. Şöyle balıklar bir izin verirseniz. Hamsiler gidin ya. Hamsiler. Hamsi. Hamsi. Bak adam akıllı dur hamsi. Yani C, yani omega 3 kaynağısınız. Yiyorum hepinizi. Bunlara bu leveldeki bütün balıkları yersem şu anda dünyanın en güçlü insanı olurdum lan. Ama tabii ki de çok fazla protein insanda şey yapıyor ya. Çok fazla dozunu alınca sağlığa zararlı oluyor. Ama dozunu ayarlamak lazım işte. Şöyle alayım. Ya tamam, protein iyi de çok fazla tüketirseniz yani horsemanleniyorsunuz. Aa dur lan, borular gördüm dur. Bak orada borular falan gördüm. Kesin orada levellerden bir tanesinde bitiyordur. Aa bak bak, bunlar da ölmeyen değil mi lan? Oğlum bunlar nasıl ölmüyorlar lan? Bunlar normal çift çift. Tamam, buraya bakalım ben bir. Bir dakika, ben şunu 2 dakika durduracağım. Şu hatta şuraya gideyim. Olmuyor değil mi? Lan dur şekil. Aa buraya da gidemiyor. Şöyle izin verin bir. İzin verin. İzin verin bir. İzin verin. Aa dur şuraya gidelim. Buraya olmuyor. E oğlum bu boruları ne için koydunuz lan? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Bize kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Boruları süs diye koymuşlar ya. Kandırıldık. Abo hasar yiyoruz. Aa ölme. Ölme. Ölme lan, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hayır hayır. Bak öldürmeyin. En başa ta ebesinin şeyine kadar gitmek istemiyorum. Lan süreden öleceğiz artık. Süre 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 daha lazım. Çekil. Çekil. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Aha orada şey gördüm. Lucky block gördüm. Anam dur. Anam. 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 <laughs> Lan yapmayın. Yapmayın. Yapma. Yapma bak. Lan. Hayır. Öldürmeyin oğlum beni ya. Aa, öldürmeyin oğlum. Bir dakika, bir dakika. Şöyle şöyle şöyle. Bu nereye gidiyor?
Hayır. Hadi 60 saniye kaldı lan. Dur. Lan oha, orası şey miymiş? Öyle abi, zaten yetişemezdik. Buranın level bitişi neresi lan? Ha, şimdi de oyun dondu. Aferin. Bravo. Çok iyi iş. Çok iyi iş. Bir yandan sevinmiştim. Orada bir şey var diye. Hadi bekliyoruz. Geleceksin mi? Bekliyorum ben. Tamam. Tekrardan geldik. Şşş. Bir iki saniye izin verir misiniz? Bir şeye bakacağım. Tamam. Tamam ya. Levele çözdük. Levelde şöyle bir şeymiş ya. Adamın videosunu izledim de şey ya. Bütün her yere gezmek gerekiyormuş sanırım. Yani bütün yerlere gezince o borunun şeyi kilidi açılıyor. Çünkü geçen oradaki boruya girememiştim. O borular vardı ya. O boruların diğer borusunda çıkıyormuşuz. Oğlum nasıl mantık lan öyle? E saçma oğlum. E bir tanesine ben bütün enayi gibi ben bütün map'i bir gezeceğim yani. Öyle mi açılıyor? Yani çok saçma bir sistem yani. Bütün map'i gezecekmişiz. Allah Allah, ben de şey mi ya? Bayağı turluyoruz yani, turizm şeyi gibi turlayacakmışız. Neyse şurada can vardı, onu alayım bari. Şöyle hasar yemeden geçeyim. O borulu yere bir daha gitmek istiyorum. Bir dakika. Orada ne var? Ha ben şuraya gitmemiştim. Dur burada bir şey. Ha burada bu vardı değil mi lan? Aha kaçtım. Tamam şöyle aşağı git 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 git. Hop. Güm. Oo, oha o ne lan? Balıklar şeyin içinden geçti ya lan. Ay lan oy. <clears throat> O borulu yere tekrardan gideceğim ben. Bu ne lan? Allah Allah, acaba nerelere gidiyoruz? Lan dur. Biz ne yapıyoruz lan şu anda? Ben buradan gidecektim değil mi? Burada şu vardı, tamam. O borulu yeri neredeydi ya? Yerini unuttum. Ha burası full aşağı düşüyordu.
Abo lan. Lan dur. Aha. Ah, lan ölecektik. Hayır yapmayın. Hayır işte. Aha lan hayır. Hayır. O borulu yer nerede ya? Ya görmüştüm bir yerde. Neredeydi? Kaçırdım şimdi orayı. Çıldırmasyon olacağım şimdi. Aa, lan geriye gidiyormuşuz. Brrr. Lan ben de diyorum ki. İyi lan, en azından çiçeği aldık. Bu da iyi iş yani. Ben biraz hızlanacağım ya. Çekilmiyorlar ki oğlum, bir sürü rotodisk falan var. Yani gözlerim kamaşıyor bazen. Aaaa, gene o yer. O borulu yer neredeydi ya? Dur, onun bir yukarısında mıydı? Şu balıklar çekilsin bir. Ha gör, ha bulduk. Tamam. Bir deneyeceğim. Sanki gezdik gibi. Ha, oradaki şeyi açmadık. Şöyle şuradan gidiyorduk, dur. Ha, şimdi oldu. Lan az önce ben geldiğim zaman niye çalışmamıştı? Ha? Ha? Ha bak oğlum. Bak. Oğlum bak, oradan ben gitmem hayatta. Orada taklaya falan gelirim. Gitmeyeceğim lan. Siz gidersiniz oğlum ya. Vallahi ben gidemeyeceğim. Yani oynamak isteyenler yazabilir. FL level FL diye yazabilir. Bak ben gitmek istemiyorum şu anda. Yani düşen blok vardır. Ben şimdi levelime bitireyim. Yani bu kadar basit. Tamam. Tamamdır. Level FL ile lan oyun kapandı yüzümü. Tamamdır. Level FL ile level FP'yi bitirdik. Yani iki levelle bitirdik sonuçta. Ve ikisi de yani FL kolaydı da FP zordu ya. Beni sinirlendirdi. Yani bir sürü poison mushroom zattır zuttur koydular. Neyse. Benden bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm out of here.